Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün beyti kebap yapıyoruz. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum. 5 yemek kaşığı galeta unu, 3 adet kırmızı biber ve 3 adet yeşil biberle, yani kapya biber kullandım arkadaşlar. İyice robottan geçirdim. Büyük boy soğan ve sarımsağı robottan geçirdim. Büyük sarımsağınız varsa arkadaşlar bir diş kullanmanız yeterlidir. Küçükse 2 ya da 3 damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta, 500 gramlık kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, toz biber, kimyon ve karabiber olarak baharatlarımı kullanacağım. Şimdi bunları karıştırıp yoğurma kabımda hazırlayacağım. Daha sonra da yufkalarımın sosunu hazırlamaya başlayacağım. Kıymalı harcımı hazırladım arkadaşlar. İsterseniz başka bir kaba alabilirsiniz. İsterseniz yoğurma kabınızda 5 eşit parçaya böleceksiniz. Çünkü 5 yufka kullanacağım arkadaşlar. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Çekildi zannediyorum fakat arama geldiği için video durmuş, fark etmedim ben. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağından biraz fazla su ekledim. Bu karışımı şimdi yufkama süreceğim. Büyük olduğu için tam gösteremiyorum ama şöyle hazırladığım sostan her tarafa gelecek şekilde sürmeye çalışalım. Şimdi bu şekilde yufkalarımı hazırladım. Birazcık yufkalarım büyük olduğu için önce ikiye, sonra tekrar ikiye bölmeyi düşünüyorum. Şimdi kesmeye başlayalım.
Şimdi arkadaşlar borcamın içerisine güzel bir şekilde dizdim. 180 derecelik fırında iyice güzel bir şekilde pişene kadar, çok da kızarmasına gerek yok, pişirelim. Arkadaşlar 4-5 adet domatesimi rendeledim. Şimdi bir yemek kaşığı kadar da yağ ilave ediyorum. Sosumu bu şekilde hazırlayacağım. Güzelce pişecek. Şöyle fırından çıktı. Çok da lezzetli görünüyor. Gerçekten şahane oldu. Çıtır çıtır. Şimdi sosumu falan hazırlayacağım. Hemen bir tane tabak hazırlayacağım. Sabırsızlanıyorum gerçekten yemek için. Şahane oldu. Misafirleriniz geldiği zaman hemen böyle pratik hazırlayabileceğiniz, görünümüyle şahane ve lezzetli bir tarif oldu. Mutlaka arkadaşlar deneyin derim. Deneyen arkadaşlar da yorum yazsın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi hemen sunuma geçelim. Hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuzu üzerine dökelim. Sarımsak sevmeyen arkadaşlar normal yoğurt da hazırlayabilir. Sarımsaklı yoğurdumuzu güzelce üzerine döktükten sonra sosumuzu ekleyeceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Sosum da hazır oldu. 4-5 adet domates büyüklüğüne göre bir yemek kaşığı da yağlı hazırladım. Şimdi hemen sosumu da üzerine dökeceğim. İsterseniz arkadaşlar tereyağı da gezdirebilirsiniz. Ben tereyağı sevmediğim için eklemiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.